Evet arkadaşlar, yine bir resim videosuyla beraberiz.
Ama bu sefer farklı.
Ee, evet, üç renk challenge. Gözümüzü kapatıp üç tane renk seçeceğiz. Bu arada bu e, serbest, tükenmez siyah.
Aynen. Evet. Normal.
Herkes sulandırır.
Buradan e, kaç renk olsun? Bence beş renk olsun ya.
Aynen.
Hayır, beş, bir dakika, bu zaten on iki renk.
Tamam.
beş, on.
Geriye kalıyor iki renk.
Ha.
Herkes üç renk seçsin.
dört olsun. dört, sekiz, on iki.
Aa evet. Tam oluyor.
Aynen.
Evet.
Herkes.
<gasps> Evet, herkes dört renk ama gözleri kapalı.
dört renk. Evet. E, hayal bana seç. Önce ben seçiyorum.
Hep hep benden.
Karı, sen ya sen bu senin gözlerini kapat, ne olur ne olmaz.
Gerek yok ya, kapatıyorum ya.
Hayır hayır yine de kapatıyoruz.
Hayır, ne olur ne olmaz diye karıştırıyorum.
Ay bir saniye, kirpiklerim acıdı.
Ay kirpiklerini şöyle şöyle, tamam mı?
Tamam.
Bakmıyorsun değil mi?
Aa, bir tane düştü.
Tamam.
Bacağımda hissettim.
Şimdi bak. Ay bak demişim. Neyse.
Bu benim kurşun kalemim mi?
Hayır, evet bu kurşun.
Tamam. Buradalar hepsi.
Evet.
Evet.
Şu bir. Buraya ayırıyorum.
Değiştirmek yok bu arada. Baştan yapmak da yok.
İki. Üç. Ve dört.
Hayır hayır hayır, değiştir onu istersen.
Tamam. Ah, gözüm acıdı.
Hayal, şimdi ben de basayım mı?
Bu arada şey, arkadaşlarla yardımlaşma, yani almalar da var.
Güzel.
Şunu şöyle renklerini göstereyim. Kanka bu kurşun.
Biliyorum.
Şöyle kalan renkler bunlar.
Em, ten rengi, laci, koyu mavi, sonra koyu yeşil, sonra sarı.
Ten rengi mavi, yeşil, sarı.
En güzel rengi aldım.
Hayal, şimdi ben seçiyorum.
Yine ben.
Rüyanın gözlerini sen kapat, ben karıştırayım.
Tamam.
Durun gözümü çıkartayım da.
Gel. Acıysa söyle.
Nerede?
Ya dur.
Bekle, daha koymadı, dur.
Tamam.
Gözlerini oynatma, elim gıdıklanıyor.
Tamam.
Evet, hepsi orada. Bir,
Bir.
İnşallah.
iki, üç,
Güzel.
dört.
Ya. Ya bu ne?
Bunlar da sana kaldı.
İğrenç renkler.
Bir de bu var.
Şuna bakın.
Bu arada güzel mor var.
Ama keşke sarı bana.
Abi ben ne yapacağım? Sadece mavi ve kırmızı işime yarar.
Ya siyah gelmiş. Zaten siyah kalem serbest ve bana siyah gelmiş. Yani.
O kahverengi.
Kahverengi.
Siyah.
Ve şimdi bunlarla kafamıza göre bir şey çizip boyayacağız.
Şöyle.
Bir karakter olabilir. <gasps> Üzüntü.
Kırmızı.
Ağzı.
Mor.
Oh. Moru neyse.
Kahverengi. Yok. Bu, evet kahverengi. Seninki siyahmış, pardon.
Anksiyete çizebilirim dersem o da turuncu zaten.
Ben ne çizebilirim ki bunlarla?
Kafama göre bir karakter kuracağım. Ve durun donduralım.
Neşe çizeceğim.
Evet, görüşmek üzere. Donduruyorum.